Merhaba arkadaşlar, iki bin on altıyı geride bıraktık. Bu yıl birçoğunuz Ağırsağlam'la tanıştı. Ağırsağlam birçoğunuzla tanıştı ve hep beraber muazzam gains yaptık. iki bin on yedide bundan geri kalmayacak arkadaşlar. Hatta çok daha iyi olacak, bundan emin olabilirsiniz. Bu bağlamda iki bin on yediye girdiğimiz şu günlerde benim size mesajım nedir? Arkadaşlar birazcık fizik dersi. Şimdi hiç hareket etmeyen bir objeye hareket kazandırmak ve onu doğru direksiyonda tutmak kolay bir iş değil. Fakat bir obje yanlış direksiyona gidiyor olsa bile bir hız kazandığı zaman küçücük bir müdahale onu doğru direksiyona sokabilir. Ne demek bunlar? Seviyeniz ne olursa olsun, aklınızdaki sorular, endişeler ne olursa olsun. Yapabildiğiniz neyse gidin yapın arkadaşlar. Benim genetiğim iyi mi? Acaba ben işte düzgün hızda ilerliyor muyum? Acaba doğru yapıyor muyum? Bunları bir tarafa bırakın arkadaşlar. Koşabiliyorsanız gidin koşun, yüzebiliyorsanız gidin yüzün, ağırlık kaldırabiliyorsanız gidin ağırlık kaldırın. Bu momentumu kazandıktan sonra yanlış da olsa yaptığınız şeyler, bahsettiğim gibi basit bir müdahale, küçücük bir vektör sizi doğru direksiyona sokabilir. Aynı hızınızı da korumaya devam edersiniz arkadaşlar. Ağırsağlam'ın var dört yüz videosu, başka YouTube kanalları var, Ege Fitness var, Genç ve Fit var, bir sürü kanal var. Ağırsağlam nokta com var, İnternette bir sürü web sitesi var, dergiler var, gazeteler var, televizyonlar var. Yani bu bağlamda zaten bir şey merak ediyorsanız doğrusuna ulaşmamanız imkansız. Hele Ağırsağlam'ı izliyorsanız kesinlikle doğrusuna ulaşırsınız. Ee, benim mesajım arkadaşlar, gelin bu momentumu hep beraber kazanalım. Aklınızdaki endişeleri bir tarafa bırakın. Ee, gidin yapın. Nike'ın reklamındaki gibi. Just do it. Okey arkadaşlar, size bu yıl nasıl yardımcı olabilirim? Bu yıl neler yapmayı planlıyorsunuz spor babında? Gelin bunları aşağıda tartışalım. Ee, her yoruma dönmeye çalışacağım arkadaşlar. Kalp at diyene de gidip kalp atacağım arkadaşlar. Ee, bakalım ben size nasıl yardımcı olabilirim? Hep beraber nasıl çalışabiliriz? Ee, bunları birazcık inceleyelim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Aşağıda sohbette buluşuruz.